Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yaklaşık 200.000 TL bütçe ayırdığımız Network projesinin ürünlerinin birçoğu geldi. Bunların kutu açılımını sizlerle beraber yapacağız. Toplamda 10 tane kenar switch'imiz, bir tane backbone switch'imiz, 18 tane de Ruckus Access Point'imiz olacak. Biz Network projesinde Dell'i tercih ettik ve bu Network projesinde NFR bilişimle çalıştık. Cihazlarımız şöyle saymak gerekirse Dell EMC switch kullandık. S4128F, 28 tane 10 gigabit portu olan bir backbone switch kullandık. Bu backbone switch'in ortalama fiyatı, hani ben tam fiyatları söylemeyeceğim de ortalama 3 aşağı 5 yukarı fiyatları söyleyeyim bilginiz olsun diye. 5000 dolara yakın bir fiyatı var. Kenar switch olarak Dell Networking'ini tercih ettik. N1548 kenar switch'i tercih ettik. Birazdan kutu açılımlarını göstereceğim. Bunun 1 gigabit 48 tane portu, 4 tane de 10 gigabit portu var. Tamamı açık olarak geliyor. Bu da ortalama 1000 dolar gibi bir fiyatı var. Bunun bir de kabloları var. DAC kablo deniyor bunlara. Aralarındaki bağlantıyı yapabilmek için SFP Plus yine 10 gigabit destekleyen bunlar kablolar. Bu da ortalama 100 dolar civarında bir kablo. Ruckus Access Point'ler var. Bunlar da 802.11 AC destekli. R320. Bunlar da ortalama 200-250 dolar arasında değişen access point'ler. 18 tane de Ruckus Access Point aldık. Access point'lerimiz yok. Bunları ben sahada kullanıyorum. Gemilerde falan kullanıyorum. Projelerde yine. UniFi AP, AC, LR. Bunları da kullanabilirsiniz. Bir binamda da bunlar var. Bu switch'leri biz yeni binada kullanacağız. Zaten mevcutta çalışan kullandığımız HP ve Ruckus Brocade'in switch'leri var. Epey bir switch sayımız arttı zaten. Yönetilebilir neredeyse tamamı. Yani o ortalama 20 bin dolar artı KDV'sini falan koyduğumuz zaman 23 bin 25 bin dolar arasında bir proje fiyatına denk geliyor bu. Şimdi daha önce hiç YouTube'da çekilmemiş böyle bir video. Ben de bir çekmek istedim hazır proje başlamadan önce. Zaten ilerleyen videolarda switchleri tek tek tanıtıp detaylı özelliklerine girerim. Zaten data sheetlerine falan bakarsınız. Switchlerde zaten çok dikkat edilmesi gereken özellik yok. Yönetilebilir olması, bunun throughput değerleri, switch kapasite değerleri, bunlar önemli. Bizim de yani çok yüksek aman aman bir trafiğimiz yok. Ha var, network'teki kart okuyucu kamera sayısı, IP telefon sayısı oldukça fazla. Özellikle kamera trafiğimiz yoğunlukta. Yani bu da çok switch'in üzerinde ne kadar da sürekli video akışı olsa da büyük alanlar kaplamıyor diyebilirim aslında. Şimdi switchlerimizin açılımlarına geçelim. Bir tanesini masama indirdim. Sizlerle beraber açalım. Herhangi bir koruma bandrolü yoktu. Daha önce açıldı mı bilmiyorum ama yani ikinci el ürünü yollayacaklarını da sanmıyorum. Şimdi göreceğiz. İkinci el ürün geldiği de oldu. Böyle kutu açılımı sırasında NVR'a falan denk gelmiştim. Adam ikinci el ürün gönderene de denk geldim yani.
Şöyle N15000 serisinin, bizimki 1548'li PoE switch bu arada switch'imiz. O yüzden biraz daha uzun olabilir normal switch'e göre. Kullanım kılavuzu çıkıyor. Tabii Türkçe yok destek. Yani Türkçe varmış. <laughs> Pardon. Başlangıç kılavuzu olarak farklı dillerde desteği var. Bunu bir kenara alıyoruz. Başka ne çıkıyor? Şu şekilde montaj aparatları çıkıyor. Bunlar kulakçıkları. Switch'imizin montajı sırasında kullanacağız. Bakarız birazdan buna da. Şöyle bir güç kablosu çıkıyor. Muhtemelen bunun standart güç kablosundan farklı olabilir. Bakacağız şimdi. Evet. Şöyle poşetinden çıkarttık. Şu şekilde bir çentiği var içeri doğru. Bu da standart güç kablosundan ayırıyor bunu. Yani bu kabloyu kaybederseniz piyasada kolay kolay bulabileceğiniz bir kablo olduğunu sanmıyorum. İnternetten falan sipariş verirsiniz. Başka ne var? Şurada bakalım. Bağlantı kablosu, konsol kablomuz var. Üzerinde dönüştürücü de gelmiştir muhtemelen bunun. Ha yok, direkt şu RS-232 portu takılı gelmiş. Bazen iki tarafı da şöyle konsol, bu aslında Ethernet jack'ına benziyor ama bu konsol girişi. Normal şeyden farkı yok. Sadece kablonun renkleri farklı. Şöyle yakından göstereyim. Konsol kablosu. Ethernet ile karıştırmayın. Burası da bazen şey oluyor. Ethernet portu gibi bu jack'tan oluyor. Dönüştürücüyle beraber geliyor. O zaman şöyle sizin için buldum. Bahsettiğim dönüştürücü de bu şekilde. Yani iki ucu da eğer konsol şeklindeyse böyle bir dönüştürücü var. İçinden çıkar genelde. Bunun ismini bilmiyorum. Konsoldan RS-232'yedir herhalde. Bir de bilgisayara bağlantı için bakın konsol RS-232'den USB 2.0'a dönüştürücü var. Normalde bilgisayarınızda şu şekilde konsol portu olmayabilir. RS-232 özür dilerim. Girişi olmayabilir. O zaman ne yapıyorsunuz? Şöyle bir dönüştürücü kullanıyorsunuz. Bunu buraya takıp bilgisayarınıza bağlıyorsunuz. Şurayı da switch'lerinize takıyorsunuz. Şimdi switch'imizi çıkartalım kutudan. Hepsini çıkaracağım switch'lerin tek tek. Switch'imiz şöyle kutudan çıkıyor. Cihazımızı poşetinden de çıkartalım. Epey uzunca bir switch. Gayet şık. Şöyle şurada servis numarası var. Şu tam olarak ne işe yarıyor bilmiyorum. Buradan beslemesini yapıyorsunuz. Şurada güç kısmı var. Şöyle yapıştırayım bir yere kaybolmasın. Fan delikleri. Hani bir bilgisayar kutu açılımı veya cep telefonu kutu açılımı gibi <laughs> inceleme yapamıyoruz. 48 tane portu var. Tamam, 1 gigabit. 10 gigabit SFP portları bulunmakta.
Alacak arkadaşlar görüntüsünü görmüş olur en azından. Çünkü internetteki görüntüleri bu şekilde canlı değil genelde. Yani bu tarz ürünlerde pek kutu açılımı yapılmıyor. Pek izleyicisi yok. Fakat izleyicisi de genelde IT'ci arkadaşlar oluyor, networkçi arkadaşlar olur. Bu işe yeni başlayacak cihazları merak eden arkadaşlar olur. Şimdi bir tanesini açtım. Diğer hepsini de açıp böyle dizeceğim. Bakalım. Evet, şu an 7 tane cihazımızı çıkardık. Son bir tane de çıkacak. Şu an Kemal çıkartıyor onu da. Normalde 10 tane de 2 tanesini kurduk sistem odasına. Çünkü yeni binada kamera ve kart okuyucu sistemini devreye almam lazımdı bir kısmını. Birinci kat ve bodrum katı devreye almam için 2 tane switch gerekti. Onları kullandım. Evet, kenar switch'lerimizi açtık. 8 tane. Dediğim gibi toplamda 10 taneydi ama şu an 8 tanesini görüyorsunuz. Kulakçıklarını vesaire ayırdık. Yani şu an şurada yaklaşık 80 bin lira yatıyor.
Temiz. Çok şıklar ama ya.
Hakan, ne diyorsun Dell konusunda? Ya burada tabii farklı markaları da tercih edebilirsiniz. Mesela Ruckus Brocade switchler de var. Aruba switchler de var. Benim Dell tercih etmememin sebebi özellikleri ve fiyatları karşılaştırdık. Bunlar da stack özelliği, throughput değerleri, firewall kapasiteleri. Bunun yönetilebilmesi için komut satırındaki kullandığınız komutlar genelde 3 aşağı 5 yukarı birbirine benziyor ama Dell biraz daha Cisco'ya yakın. Bir de bunu satan bayi NFR. Bir de en önemlisi tabii fiyat. Fiyat konusunda hepsi birbirlerinin fiyatlarını ortalama hedef fiyat verdiğimiz zaman iner ama fiyat avantajı da sağlandı. Bir de hani burada hangi firmadan destek alacağınız da önemli. Destek konusu çünkü çok önemli. Aranızdaki ilişkiler önemli. Biz NFR'ı tercih ettik burada. Normalde bu tarz network projelerinden çok NFR Sophos partneri. Türkiye'deki en büyük Sophos partnerinden bir tanesi. Hatta en büyüğü de olabilir, bilmiyorum. Network ve sistem projesinde yine arkadaşlarla ilerledik. Memnun kaldığımız için. Cihazlarımız bunlar. Merak eden arkadaşlar olur diye. Daha önce hani bir örneği yoktu. Bir ilki gerçekleştirmek istedik YouTube'da. Çünkü genelde bu tarz konularda
Kutu açılımları olmuyor yani şey tarafında.
kutu açılımı değil.
Evet.
Hakan da mesela burada staj yapıyordu. Sonra bizim yanımızda işe başladı. Hakan mesela bu konularla ilgili merak edip araştırdığı zaman <laughs> var mı Hakan bu tarz incelemeler vesaire?
Hiçbir şekilde yok.
Hani mesela şirketinizde bir network altyapı projesi yapacaksınız. Switchlerin karşılaştırması ile ilgili, özellikleriyle ilgili herhangi bir kaynağı bulamıyorsunuz kaynak.
Forumlarda var sadece, o da hani yazılı inceleme oluyor. Hani videolu inceleme TR'de hiç yok diyebiliriz.
Bir de güncel değil yani onlar.
Güncel değil, aynen öyle.
Bir de şöyle bir durum var. Mesela laptop alacağınız zaman araştırıyorsunuz. Cep telefonu alacağınız zaman bir ton inceleme buluyorsunuz ama bu tarz ürünlerde pek olmuyor.
Aynen öyle.
Ama asıl para da kurumsalda bunlara veriliyor.
Kurumsal tarafında da öyle bir şey yok, inceleme yok.
Şimdi asıl cihaza geldik. Bu cihazda ortalama 50 bin lira vardır yani.
Asıl özellikleri.
Oradan 5 tane cihaza bedel yani. Şu an 5 tane kenar switch'e bedel. Çünkü tüm kenarlar buna girecek. Şöyle kızaklarıyla beraber gelmiş. Şimdi bunun incelemesini yapalım. Şöyle yavaş yavaş kızakları alalım Hakan kenara. Açalım fazla da çizmeden, zarar vermeden. Daha kabinete montajlamadık. <laughs> Şöyle üstüne bir kaldırıyoruz şuradan. Evet, cihazımızın içinden yine standart güç kablosu çıkıyor. Tabii bunda iki tane güç kablosu var. Birazdan backbone'u ayrıca da inceleriz. Birincisi standart güç kablomuz. Diğer yine burada uzatma kablo. Birazdan hepsini tek tek açarız. Hatta şunları bir açayım da görün içinde ne olduğunu. Şöyle bir uzatma bakın. Bir tarafı erkek, bir tarafı dişi güç kablomuz. Az önce şeyin güç kabloları, kenar switchlerin güç kabloları çentikliydi. Bunlar direkt düz. Burada bir dişi erkekli yine uzatma güç kablomuz bulunmakta. İki tane. Burada bir USB'den Type-C'ye, yok micro USB'ye. Bu yönetimi için kullanılacak kabloları muhtemelen. Konsol kablosu çıkıyor. Bu cihazı muhtemelen hem konsoldan hem de USB'den yönetebiliyoruz. Şimdi ben de ilk defa bu kadar büyük bir backbone cihaz açıyorum. Daha önce Ruckus backbone'um vardı. Bir de HP'lerden bir tane kenar switch'i backbone yapmıştım. Genelde kenar switch'lerde bir tık yüksek backbone yapıyordum. Bu sefer gerçekten bir backbone sahibi olduk. Cihazımızda gördüğünüz gibi soğutma modülleri. Bunları daha sonra ayrıca inceleme yapar açarız. Bunlar güç kaynakları. Çünkü merkez switch olduğu için bozulmaya toleransı olmayan cihazlar bunlar. Backbone'lar. Şöyle ön tarafına çevirelim. Ön tarafı bu arada bunda şey yok. Hepsi nedir Hakan? SFP Plus 10 gigabit. 4128 F10 Dell EMC'nin. Aynı zamanda burada SFP Plus'larımız bulunmakta. Bunun ne için kullanıldığını bilmiyorum. Belki 100'dür bunlar. Bakmamıştım ama unuttum yani. Switch alırken bunların tüm detaylı özelliklerini inceleyip karşılaştırmıştım. Cihazımız böyle. Şurada yine LED'leri bulunmakta, gösterge LED'leri. Görüntü olarak da epey şık. Bunu firewall'la yan yana alt alta koyarız muhtemelen. Sistem odasına konumlandıktan sonra sistem odasında bir videosunu çekeceğiz. Evet, backbone'umuzu koyduk. Kenar switch'lerimizi koyduk. Hani detaylı anlatacak pek bir şey yok. Bunların zaten throughput değerleri data sheetlerinde var. Onları videonun yorum kısmında ve açıklama kısmında ayrıntılı paylaşırız isteyen olursa. Yani paylaşacağımız özellikler belirli yani bunların kapasite değerleri, network üzerinde döndürmüş oldukları trafik. Aynı zamanda bunların üzerinde mesela stack yapısı oluşturulabiliyor. Bunun yanında biz bağlantıları backbone switch ile her bir cihazdan bir tane 10 gigabit kablo atarak yapacağız. Yani network projemiz bu şekilde. Fazla da uzatmaya gerek yok zaten. Fazla sözlerimize de gerek yok. Şu backbone switch'i şöyle bir ayrıntılı göstereyim size. Videoyu bitireyim.
Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz. Tabii şimdi diyeceksiniz ki aynı zamanda sen Access Point de almıştın. Ruckus R320 almıştık. Onlar henüz gelmedi. Onlar gelince onları da incelemesini yapacağız. Aynı zamanda storage sunucu da aldık. Onları da ayrıca inceleyeceğiz. Yani yaklaşık bu işe 400-500 bin lira bir IT bütçesi ayırdık. Sistem ve network'e. Bunun yanında güvenlik projesi var. Antivirüs ve firewall tarafı. Oraya da bir yüklü miktarda bütçe ayırdık. Bunun yanında turnike sistemleri bütçemizi ayırdık. Yazılım tarafında ayırdığımız bir bütçe vardı. Bunun yanında kamera tarafında NVR kamera kayıt cihazları, kart okuyucular. Bunların tamamını bütçelendirip çözdük arkadaşlar. Yavaş yavaş kurumlara, konfigürasyon videoları da gelmeye başlayacak. Yani eğitim videoları da çekmeye başlayacağız. Özellikle network ve sistem alanında. Network alanında Cisco'ya yakın olduğu için bunun komut seti ne yapacağız? Dell switch konfigürasyonları eğitim videoları gelecek. Sistem tarafında ise VMware kullanacağız. Hyper-V'den VMware'e geçeceğiz. Onun da yine ayrıca eğitim videoları gelecek.